Arkadaşlar. Lan dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iyi, iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Hızlıca yapmamız lazım yoksa abla sinirlenir. Ha, hızlan. Ha, da. İki kere pişirelim, acaba ne olur? İki kere pişirsek. Ha, iki kere pişirince daha iyi pişiyor. Tamam, böyle isterse de yine şey yapalım. İnşallah kızmaz ama kesin kızacak. Hmm, leziz zaman ayırıp bana tekrar sorduğun gibi. Aa, daha çok sevdi. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir sucuklu pizza. Ay dur. Anne gitti lan. Bunu çöpe atmamız lazım yoksa bize çok sinirlenir. Tamam, attık çöpe. İnşallah böyle istiyordur. Yoksa geberdik. Ya dur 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 dur. Neyse birazcık fazla koyduk. Ya çocuk bize kızacak şimdi. <coughs> Ana sevmeyecek ki. Teşekkürler. Ana sevdi. Açılıyor. Kapandı. Vay be, bu sefer daha iyi kazanç almışız. Tamam. Sonraki gün hala yemeği düş... Ya bunlar falan değil.
İyi, başım ağrıdı. İyi, iyi, hadi bir saat var. Bir buçuk saat var.
Hadi. Lan yine bu pizza ya yine. Yine mi? Hayır. İnsanlar kararsız çaylak. İstemiyorum. İstemiyorum.
Bir dakika, ben binaya tırmanacağım.
Tıp tip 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 tip. Bu hiç üzülmüyor. O yüzden istedi. Yanık yapacağım. Bu hiç üzülmediğinden dolayı.
Binaya tırmanacağım.
Ya bizim çok fazla paramız var. Acaba yanık yapacağım, tamam mı?
Tramboline mi çıkarız?
Bekle bekle geleceğim ben halledeceğim şimdi.
üç, iki, bir. Yanık olsun zaten, bu üzülmüyor diye. Yandı, birazcık daha yan.
Atladım atladım.
Birazcık daha yan. Iy, böyle bir şey hiç sevmeyecek. Aha yanıyor. Artık bu pizzaya bile düşünün benzemiyor.
Bir dakika ben
Bir tane daha, bir tane daha.
atlıyorum. Canım gitmedi bile.
Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Neyse artık istediğimiz kadar bölebiliriz çünkü çünkü bu hiçbir şey istemiyor.
Bir dakika bir dakika ben yapacağım.
Bakalım yine de ee, bir yanık pizza çok güzel. Oo hiç fena değilmiş. Fena değil. Oğlum fena dedi yanık pizza. İyi günler. Bu yana yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim?
Halledin.
Altı dilim iyi olur. Tam nineyi de konuşturduk. Tam üç tane sucuk koyacağız çünkü sucuk istedi. Hepsinde sos olmalıymış zaten.
Öleceğim ben, öleceğim.
İki kere pişmiş yapalım ki iyi pişsin. Böyle hiç iyi pişmiyor. Ama çoğu zamanını fırının şeyi harcadık. Neyse çok güzel oldu baksanıza.
Aha öldürdüm kendimi.
Tam pişti.
Kızım. Lan.
Daha çok yanamazdı. İnşallah sever. İyi iş pizza pişirmezsin kitabını yazmışsın. Anaç! İki kere pişirince şeyi daha sevi iyi seviyorlar. Tam sucuklu pizza istiyorlar artık hep. Çünkü yeni malzeme açalım ya artık. Üçüncü gündeyiz. Mantarlıyı açabileceğiz dermişim.
Aa.
Bir, iki, üç, üç. Ter dilime üç tane koyuyoruz. Pişir, pişir, pişir. Işıklar açmış başka başka, bambaşka bugün.
Gel gel parkur yapalım.
Direkt koy koyarsak şey pizzayı az seviyorlar.
Uşa.
Ter dilime üç pizza. Alci, Alicante'nin pizzası daha iyi. Neyse o tipine bak, o bıyıklara da sonra ana gittik. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş.
Gel.
Bana basit bir ne üzerinde yeterince peynir koyduğundan en rahat ve sosu.
Yok yok. Şey yapalım, yarışalım. Aşağı, en hızlı aşağı inen kazanır. on bin ucuyla.
Sucuk istemedi. O yüzden sucuk koymayacağım. Ya dur.
En hızlı aşağı inen de on bin U C kazanır.
Ah, sucuk. Ah, arkadaşlar yanlış bir şey yaptık. Neyse bu kadar sucuktan bir şey demez.
Tamam.
Arkadaşlar yanlışlıkla sucuk koyduk ya.
Ha.
Peynirli pizza daha iyi. Diyecek kesin. Ya sucuk koyduk da. Yani mükemmel değil ama yine de yakın. Vay be, sevdiler. O kadar da çok. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy. Ve yuvarlanmasına izin ver. Sadece sucuklu mu istiyorsun? Sorabilir miyim? Hayır, aslında hepsinde şey var. Do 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 do. Peynir istemedi. O yüzden direkt şöyle koyalım. Aslında peynir de koyalım. Hediye olsun. <coughs> İki kere pişirelim. İyi pişsin. Baksanıza arkadaşlar, çok iyi pişti. Çünkü sade veremem yani. Böyle çok değişik olur. Bir insan sade pizza yer mi? Bu domates sosu hiç beklemedik şeyler. Yine de teşekkürler. Seveceksin lan, seveceksin. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Dört dilime böl lütfen.
Asma yapma.
Tam buna sos koyacak. Mesela unuttum. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Tamam. Peynir de koyalım.
Dırırın dırırın.
İnşallah sever. Ya dur. Pepperoniler gitti. Pepperoni.
Lan!
Pepperoni, pepperoni. Lan ne oldu? Dört dilim istemiş. Bizim çok fazla paramız var. Tamam şöyle bir, iki. İki kesmelik. Arkadaşlar bu gerçekten kolay.
Vuruş yapacağım.
İyi pizza. Evet doğru.
Gel gel. Vuruş böyle vuruş parkuru.
Lütfen çok açım. Evet. Ne olursa olur. Ne olursa teşekkürler.
Hoppa yedin mi?
Ana bunun hiç mutluluğu düşmüyor arkadaşlar. Baksanıza. Ne koysak koy dedi. Dilenciye verelim ya. Hediye olsun. Dilenciymiş zaten.
Oo.
Yani öyle öyle istediğimiz kadar dilime bölebiliriz arkadaşlar.
Hı.
Çünkü ne olursa olsun dedi. Küçük yemelisin, tamam mı? Dilenci ne kadarsa. Teşekkür ederim. Lan hiç üzülmedi.
Kazanç şeyler. elli lira kazanmışız be bugün. Yeni şeyimiz. Aha. Arkadaşlar önüme reklam geldi tam en önemli kısımda. Futbol reklamı. Ne? Sosisli artık. Hey, sonraki gün.
Sıkıcı ya. Sonra
<coughs> Pizza Network. Sadece pizza üzerinde bir haber kanalı kurmak için çok mu iyileştirecek?
o sıkıcı, çıkalım bundan bence.
Cevap. Burası sizi şaşırtacak. Bir başka temiz malzeme festivali yeni bir altın pizzeria açacağını belli getiriyor.
Öyle ben de değil.
Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya gün. Bugün bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için sıra girerken pizzacı olmayan tüm dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Tamam. <coughs> Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel. Bakalım neyle istemiş? Hiçbir şey istememiş. Yani yani istediğimiz her şeyi koyabiliriz. Çocuklar çık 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 sosisli çık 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 çık. Ne olursa olsun dedi galiba. Hızlandır şu makinayı. Bizim hayvanı. Ana liramız bitiyor. Tam şuraya. Elinden ne gelirse gelsin dedi. O yüzden istediğimiz kadar bölebiliriz. Aynı dilenci gibi. Çok teşekkür ederim bu senin için. Tamam. Daha sulamadım. Sen sular mısın? Tamam. Yeni çiçeğimiz var. Galiba bundan mantarlar falan gelecek.
Bir dakika, kendi boğarak öldürsen.
Ama sürpriz dedi.
Biz niye uğraşıyoruz?
Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama. Tam peynir istemedi. Tam şöyle sosu direkt koyalım.
Durdum.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Yok yok, çarpmıyor eskiden.
Bir de sosis istedi. Bir, iki. Tamam, sosisi şöyle koyalım.
Hesap ne yaratıyor?
Peynir koymadım, o yüzden bir sorun yok. Çünkü peynir istemedi.
Kek o muydu?
Kaç dilim olacağını söylemedi, o yüzden yine altı dilim koyacağım.
Ah.
Aa! Elime çarpsa ölürüm.
Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Bu su isteyince hep su vereceğiz. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. İki kere fırından geçir. Aha iki kere fırından istiyorlar artık. Ne dedi? Unuttum. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. İki kere fırından geçir. Bir yarı sucuklu dedi. O yüzden peynir koymayacağım.
Lan! Havada mı öldürdüm ben seni? Havada öldürdüm zannettim ya.
Peynir de koyalım şöyle hediye olarak. Ya peynir falan istemiştir.
Headshot attım.
Ya on dokuz liramız kaldı. Bize altı lira veriyorlar.
Headshot attım.
Tamam. Hiç bölmemi... Ana iki kere fırından geçirecektik. Bir kez daha fırından geçirelim. Çünkü iki kere fırında istedi. Koyduk. Aa, tık adamın mutsuzluğu düştü ya. Biraz daha peynirli olsa iyi mi olurdu sanki? Ya peynir istemedin. Sadece soslu bir pizza istiyorum. Ya boş ya da boş ver. Ya da sucuk da koy.
Ben herhalde e-spor
Sucuk da koy dedi.
Ben de. Bir yine deneyim mi?
Sosisli sucuklu. Yarı istiyorlar. O yüzden yarısı sucuklu yapacağım.
Öldürdün beni, öldürdüm sayılır.
Yarısını da sosisli.
Bir kere daha vursan öleceğim.
Galiba hepsinde peynir koyabiliyormuşuz. Şöyle. Yarı yerine sosisli, yarı yerine de sucuklu koyalım şöyle. Bir de iki kere geçir mi dedi. İki kere fırından geçir diyor.
Çalışmış, tüpü söndürmüş.
Arkadaşlar iki kere fırından geçirmemizi artık istiyorlar. Kaç dilimi istemiş?
Deneyeceğim.
Yarısını kes dedi. O yüzden bu kadarını da keserdim. Güzel başlangıç. Daha iyi olabilirdi tabii. Sucukların yarısında peynir olmazsa olur mu?
Bir sabite daha geç gelseydi.
Sucuklunun yarısında peynir olmazsa. Sucukluğun yarısında peynir olmazsa olur mu? Sucukluğun yarısında mı? Ya anlayamadım. Neyse peynir koymayalım.
Oğlum kendimi boğarak öldüreyim.
Ama kesin sevmeyecek. Bu kadar peynirli olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Ya parayı unuttuk. Ana, paramız gitmiş. Tamam, geçelim şunları.
Lan.
Daha sonra. Hiç parası yok, yine bize şey hediye edecek bir şey. Tamam, hızlandır bizim makinayı, bizim hayvanı. Direkt koyabiliriz çünkü hiçbir şey istemedi. <coughs> Teşekkür ederim. Bu senin için. Ana, yeniden başlıyoruz.
Şişeleri götür, şişe, cam şişeni al- alsana alsana.
Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar. Ana, yeniden başladık. Etli pizza istiyor. Ama tüm pizzalarda kaçar olur. Etli yani vejetaryenmiş galiba.
Gel yarışma yapıyoruz. Silahını bırak.
Hayır, vejetaryen şeyde.
Üç deyince atlayacağız. Al bunu o zaman. Dursana ben de seni öldüreyim, canını yükseltsin.
Ana sevdi be.
Gel.
Yanlış domates sosu olmamalıydı. Bir sosisli sucuklu.
Böyle sakın burada içme. Vallahi kafam
Bir sosisli sucuklu.
Tamam, üç deyince başlıyoruz. Bekle.
kafam Allah kafam Allah bullak hiç buraya gelmez.
Bir sosisli bir de sucuklu istiyormuş.
Bir, iki, üç, atla.
Bir sosis bir de sucuk. Ha, bu sucuk buydu. La buydu. Pepperoni. Peynir falan istemedi, o yüzden koyalım şöyle. Sucuğu yanlış anlamış olabilirim.
Aynen kardeşim. Aa!
Elim biraz sıkı galiba. Hiç peynir koymadım. Sucuk iyi güzel de sosis daha iyi.
Dur.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bekleyin. Sadece hiç fırından geçirmezsem ne olur? Ana illa fırından geçirmemiz lazımmış. Hiç pişmeyecek.
Neredesin?
<clears throat> Hiç beğenmeyecek. Bir de yanık yapalım, tam olsun. İki kere fırından geçir dedi ama ben bir kere fırından geçireceğim. Ha yandı. <coughs>
Çok güzel bir yerde.
Tam yandı artık, direkt atalım. Hiçbir şey koymadan. üç, iki, bir, altmış.
Vallahi.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.